Oyun oynayalım.
Peki bu ne oynayacağız ya? Yapalım mı?
Benim.
Hı hı. Önce renk seçelim. Hangi renk olsun? Mavi. Kırmızı mı?
Baba ne?
Mavi mi kırmızı mı?
Baba kırmızı mı?
Hangisi? Bir tanesini söyle.
Yeşil mi demesi?
Yeşil olsun mu?
Şimdi.
<laughs>
Hangisi olsun?
Yeşil olsun. Mavi mi olsun?
Sarı olsun.
Tamam, mavi olsun. Hayır, biz mavi. Aynur sen sus. De ki Aynur sus.
Sus.
Sen sus.
Sus.
Sen sus.
Sus.
Sen sus.
Sus.
Kız sen sus.
Sus.
Yok mu? Tamam. Şimdi bunu oku bakayım. Bu ne?
A.
Bu A mı?
Bu A.
Bu A'ymış. Peki silelim mi?
Silelim.
Silelim. Peki.
Sen sus.
Sus.
Bu kaç?
Bir.
Birmiş. Bir. Silelim mi biri?
Bir silelim.
Silelim biri.
Sen sus.
Benim.
Tamam. Peki. Sen de yapacaksın. Bu kaç? Bunu bil.
Üç.
3. 3, 3, 3, 3, 3. Sen sil hadi. Silelim. Burada. Buna bastık. Sonra buraya bas. Olmadı. Bir daha bas. Tamam. Şimdi sen yap.
Bu benim oçum mu?
Ne yapıyorsun? Önce onu söyle.
Titek.
Tek.
Ne?
Heh, ne yaptığını söyle.
Çiçek.
Çiçek yaptık. Çiçek. Çok güzel bir çiçek. Bak.
Cemre. Cemre.
Bak. Çiçeği temizleyelim mi?
Cemre bana bak.
Tamam.
Sen sus.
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 Peki Cemre. Bu kaç kuzu?
Dört.
4. Bak 4. Aferin.
Ağzını açmış. Hem ağzını kapatmış. Ulan ne adamsın ya.
Video çekiyoruz.
Annen?
Annem.
Annen yukarıda evinde. Annene mi çıkacaksın?
Çıkmadı.
Bir tane daha yapalım o zaman. Sen bir tane ne yapıyorsun? Fil mi yapıyorsun? Fil.
Bana fil mi?
Bu ne? Bu pek file benzemedi ya. <laughs> Olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı ya.
Olmadı mı?
Olmadı.
Olmadı mı?
Bu fil olmadı. Bunu silelim. Peki bunu bil. Bu kaç kuzu?
8.
Kaç?
8.
Ha, 8. Peki. Peki.
Sen.
Ben mi ne diyorum? Ben bir tane bir şey yapayım, sen bil, tamam mı?
Tamam.
Peki bunu bil bakalım, bu kaç? Bu kaç?
Katıs. Katıs. Peki. Peki. Bunu oku.
İki.
İçe. İçe. Aferin kuzum.
2, 2, 1,
Evet. Evet. Peki bu kaç? Bunu bil.
10.
10.
Senin
Tamam. Peki sen yap hadi bir tane.
Bırak o yapsın. Ne yapıyorsun Cemre? Tamam.
Ne yapıyorsun? Ha, 10 çiziyorsun. Hı hı, yap bakalım.
Bu ne?
Bu kuş.
Kıyma.
Evet, kuş.
Kızma.
Ben ne? Oldu mu? Kuşa benzedi mi? Benzedi. Peki silelim mi? Efendim. Başka ne yapalım efendim? Peki bunu bil bakayım. Bu kaç?
5.
Kaç? 5. Aferin. Silelim mi? Silelim. Peki sen yap hadi. Heh.
Ne yapıyor?
A yapacak o.
Bu ne ama?
Bu kuş yolu.
Kızım.
Evet. Silelim mi?
Silelim.
Silelim. Sildik.
Sildik.
Peki bunu bil bakalım. Cemre bunu bilecek misin? Bu kaç?
7.
7'ymiş, 7. Tamam. Aman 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 aman. Düştü düştü düştü. Silelim mi?
Silelim.
Tamam sildik.
Hadi bitiriyor mu?
Hadi bitirelim mi?